Selam bebeğim, ben Niko.
Selam bebeğim, ben de Miço.
Miço ile beraber bugün dıgıdık dıgıdık yapacağız. Opening, opening.
Niko bak şimdi. Osmanlı torunu çek.
<laughs>
Hastindarar, hastindarar.
Osmanlı torunuyuz diyor. Çok iyi atabiliriz diyor. Hadi bakalım gel bir reis yapalım. Osmanlı torunu gel bakayım. Hadi bakalım yarış başlasın.
Osmanlı torunuyuz.
Dıgıdık dıgıdık.
Çekti.
Dıgıdık dıgıdık. Bak bak ben seni geçiyorum ha. Şöyle birinci yarışta hiçbir şey elde edemedik.
Osmanlı torunuyuz.
Şurada hediyeler mediyeler bir şeyler var mı? Bir spin atalım bakalım, inşallah güzel bir şey gelir. Luck geldi. Hiçbir işime yaramıyor. Neyse hediyelere bakalım. Oo, oo, on tane aldık. Ve şu anda alabileceğimiz beleş şeyler var mı? Bir bakalım. Burada training yapıyoruz anladığım kadarıyla. Yok, burada yeterince gücümüz yok diyor. elli M falan olması lazım. Oha, altın atı var adamın. Yanında biri biniyor.
Evet.
Nasıl oluyor? Şurada bir kızımız bir şeyler var. Ha bir K'ya. He. Atımıza kız alacağız.
He.
Evet. Prenses kaçıracağız. Ne bileyim, prenses mi kurtaracağız? Çok anlamadım ama bakacağız şimdi.
Dur bekle.
Allah. Ben burayı patlatmak istiyorum, evet. Ya oha. Nereye gittiler bunlar? Uçtular uçtular. Yemin ediyorum uçtular. Biz hala dıgıdak dıgıdak dıgıdak. Baksana, aa ben bir kişiyi geçiyorum herhalde. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Kanka yüz enerjisi var, beni geçiyor. Nasıl geçiyorsun sen beni? Oğlum bir bekler misin? Aha bir, bir kupa alacağız herhalde. Alabilirsek eğer. Büyük ihtimalle oto race. Aha oto race deyince en başa niye döndüm ben?
Niko.
Neyse Miço önde. Miço'ya yetişmem lazım.
Bana yetişmen imkansız.
Aha. Aha geldim bile. Çok hızlı geliyorum bu arada. Çok hızlı geliyorum. Bu kim? Başkası mıydı o?
Evet.
Ha, başkasıymış o. Tıklayınca bir faydası oluyor mu acaba? Şöyle tıklasak falan yok. Hiçbir faydası olmuyor.
Evet, o başkasıymış.
Aynen, hiçbir faydası olmuyor. Ben bir kupa aldım bu arada. on iki kupam oldu. yirmi kupaya bir tane pet açacağım. Hadi bakalım. Canikolar, şu anda bir hediye var. Hediyeyi alacağım. Ve hediyeyi alır almaz da gideceğiz, pet açacağız. Tamam, oto race'i bir kapatalım kanka. Gidelim pet açmaya. yirmilikten kaç tane açarım? üç tane açarım. Mis. Hadi mis. Aa, şans kullansa mıydım acaba? Çok saçma bir köpüş geldi. Yine köpke gönderme. Ne olur ne olur. Oha! Oha! Çok iyi. Çok iyi. Gönderme bana köpke. Güzel, güzel. Petlerim güzel. Fena değil. Keşke trade olsaydı, bir tanesini de Miço'ya verseydim ama o da kesin güzel şeyler çıkarır diye düşünüyorum. Şu anda hızım ne kadar oldu bilmiyorum ama ben bir yarışa gireceğim. Miço'ya bak, Miço gidiyor.
<laughs>
<laughs> Miço. Miço nereye gidiyor Miço? <laughs> Miço.
Üçüncüye bak, üçüncüye. <laughs>
<laughs> Miço'ya bak. Miço uçtu gidiyor. Bana fark attı. Bildiğim fark attı bana. Nasıl yaptı bilmiyorum ama.
Hayranlarım sakin olun, sakin olun.
<laughs>
Mesleksiz, sakin olun hayranlarım.
Tamam pekala, dalga geçebilirsin sen.
<laughs>
Sonra ben seninle güzel dalga geçeceğim. Şurada bin dört yüz doksan dokuza güzel bir...
Alamazsın vallahi ben de alırım.
<laughs> Sen alamazsın, sende o kadar Robux yok şu anda.
Alamazsın. Alma. Bak alma. Alma. Bak alma.
Tamam. Tamam tamam almayacağım almayacağım. Üçkağıtçılık yapmaya gerek yok. Miço bana bayağı fark attığı için benim birazcık böyle enerji kasmam gerekiyor herhalde. Şuraya yetişebilir miyim? Bari şuraya yetişsem altı tane şey alacağım ama <laughs> büyük ihtimalle ona da yetişemeyeceğim. Bak şimdi izleyin, yetişemedim. Evet. Şurada birazcık power kasmam lazım.
Aa bak bana epic çık.
Miço'ya da aynısı çıktı. Epic geldi Miço'ya da. Miço benden daha şanslı, daha iyi şeyler alacak.
Hadi Allah'ım hadi aynısını.
Burada bir tane hediye kutusu gördüm. Sende de var mı Miço?
Ne?
Bak burada bir hediye kutusu var.
Sen bir aç.
Bir açalım bakalım. Sana da gelecek mi acaba? Oha bir sürü. Oha! Abo! Obo! Abo! Oy! Miço gel, bu hediye kutularından bulalım gel. Şu anda tam on K yaptık. Bakalım ne kadar fark edecek. Yine yarışa geç kaldık. Bekle bir saniye dur. Ödüllere girme dediğine göre ödüllerde pet var. Gıcık hiç söylemiyor bana. Yarışımızı başlayalım. Oto race açalım. Ve Miço nerede? Neredesin Miço? Miço gitti mi?
Yok gitmedim.
Neredesin?
Ben deli ağzımım.
Daha yarışa girmemiş. Şu petleri bir takalım bakalım. Yeni gelen pet altı çarpanı varmış. E küp beş diyelim o zaman bebeğim.
Niko hayalinde.
Ve oy! Coştum coştum şu anda.
Neden öyle oldu? Bana hiç öyle olmadı.
Coştum ben şu anda. Çok fazla ilerleyemedik. O yüzden ne yapacağız? Ee, birazcık daha koşmamız lazım bence.
Ya nerede?
Quest'i tamamladık.
Nerede?
Şimdi Miço nerede diye soruyor, ben onu söylemeyeceğim. Şunu bir açayım önce.
Tehdit ederim. Bak. Bak. Açıyorum. Vallahi açıyorum. Bak. Bak.
Evet. Ne geldi?
Bak. Bak açıyorum. Açıyorum.
<laughs>
Açarım göster. Açarım göster.
Tamam tamam, burada burada. Açarım dediği de Robux'la bir şeyler açarım diyor. <laughs> Beni tehdit ediyor. Sanki benim Robux'um. Şimdi ne yapalım?
Sen almadın mı?
Ee, bir yüz K enerjimiz olması lazım bence. Orada birazcık ilerleyebilmemiz için. Çünkü ilerleyemiyoruz. Atlara fısıldayan adamlarız biz ama ilerleyemiyoruz.
Sen <laughs> ben üç yüz seksen iki alıyorum.
Sen kaç alıyorsun?
üç yüz seksen iki.
Ben kaç alıyorum? yüz doksan sekiz. Neden? Bir bakalım dedim. Ne küp beş diyelim bebeğim. Ben niye az alıyorum?
<laughs> iki yüz alıyorum şimdi.
Miço beni geçiyor şu anda. <laughs>
<laughs>
Gıcık. Miço'ya bir tane pet çıkmış. İnanılmaz bir şey. Bu çıkmış Miço sana. Bana bu geldi. <laughs> Sana bu gelmiş. O yüzden şu anda Miço üç yüz falan alıyor. Benle o yüzden daha geçiyor. Miço beni geçecek herhalde. <laughs> Tamam tamam.
Ya bana da al.
<laughs>
Bana da. Bak bana da. Uyarıyorum.
Miço'yu nasıl geçtiğimi bir göstereyim. <laughs> Miço bana hatırlattı. Teşekkür ediyorum kendisine. Bak pet aç dedi. Pet açma zamanın geldi dedi. Ben bunu açmadan önce şöyle bir şey yapacağım ya. Burada bir tane potionlardan bir tane şans potion'u kullanacağım.
Nasıl?
Çok saçma biliyorum bir tane açmak için ama çünkü gerçekten çok kötü petlerim var. Bir açalım bakalım. Umarım güzel bir şey çıkarırsın kanka.
İnşallah, hadi bakayım.
Hadi. Gene aynısı. Çıldıracağım. Gene bundan verdi. Bu var, bu var, bu var, bu var ama gidip bundan veriyorsun. Gülme. Miço da oradan gülüyor bana bakıp. Moralimi düzeltmek için bir like atar mısınız? Rica ediyorum. Şurada koleksiyon falan var. Buradan bir şeyler alabilir miyiz? Yok. Beleş bir şey verin bana, çıldıracağım ben şu anda.
Ora İkimize de aynı çıktı.
Oo baby, güzel bir pet geldi. Güzel bir pet geldi. Yine kötü bir pet açacağım diye ben de açmadım kaydı ama sanki güzel bir pet geldi. Yine kötü bir pet geldi.
İki gelmiş, iki.
Ekip bes diyelim. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir rebirth daha atacağım. Bu arada bu üçüncü rebirth'üm değil mi Miço?
Evet.
Ve artık trade atabiliyorum. Yani dilenebilirim ama dilenecek kimse yok. Bir Miraç var. Miraç'ta da doğru düzgün pet yok. Yani boşu boşuna attık gibi veya başka bir server'a gidersek dilenecek birilerini bulabiliriz. Ama bu sefer de şu hediyelerden oluruz. Nerede hediyeler? Şu yedi dakika sonra güzel bir hediye verecek. otuz yedi dakika sonra da şunu verecek. Bayağı oyunda kaldık bu arada, değil mi Miço?
Evet.
Keşke iki K'ya güzel bir pet atsaydım. Bunlar kaç verirdi acaba ya? Bizim biraz daha kasmamız gerekecek anlaşılan. Ne diyor? Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Arkamda yeni bir tane arkadaşım var. Ve bu bizi hızlandırmayı sağlıyor. Prenses. Bir tane prenses aldık.
Ee, ne yapacağız?
Bu bizi gaza getiriyor. Daha hızlı sür diyor. Hadi diyor, senden hızlısı yok diyor. Rüzgar gibi sür diyor. Bizi gaza getiriyor. Ve de bize daha çok e, kupa falan veriyor. Bayağı iyi yani. İşte bu. sekiz milyon gücüm var. Bak şu anda auto race desem bakalım, gerçekten çok merak ediyorum ne olacak. kırk iki saniyede bitirebilir miyim acaba? Bunun için de öncelikle şu potion bölümünden bir tane, ay double potion'um kalmamış benim. Ya bu oyun ne kadar zorlandırdı bizi. on altı nokta sekiz M'lik bir şey var. Oha. Bu arada bayağı iyi alıyorum ha. doksan altı falan oldum. üçten ne kadar alacağım ben şimdi? dokuz alacağım. üç katı falan alıyorum. Ha, bayağı iyi. Normalde iki katı event var ama şu anda dokuz alıyorum. iki dakika içinde nereye kadar ilerleyebiliyoruz hep birlikte görelim. Şu an baktığımızda bir K'yı bitiremeyeceğiz galiba.
Şimdi gel.
Bitirirsek çok güzel olur ya. Böyle zıplayınca Miço daha hızlı gidiyorsun falan filan diyor ama aa, bir K'yı bitiremedik. Yani toplamda iki K aldık. Bir tane pet açalım bakalım ya. Gücü neymiş hem onu görmüş oluruz. He.
En kötüsü çıktı zaten senin şans.
Tamam.
beş ise o zaman benim petlerimin durumu ne? dokuz. Eğer golden falan yaparsak güzel olabilir sanki ama.
Evet.
Hadi bakalım bir tane güzel bir pet gönder be abi. Ya cat. Kötü. Lütfen be abi. Güzel bir pet be abi. Yine cat çıktı. Şunu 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 şunu. Bir de şunu al kanka. Yani buradan da kırmızı gelmez herhalde.
Evet.
Pet diyelim. Hiçbir işime yaramadı. Vallahi hiçbir işime yaramadı. Keşke big yapsaydım bunları. Şunu çok merak ediyorum. Miço merak ediyor musun?
Evet.
Bakalım.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Aldık bakalım. Pet mi bu? Tamam, ekip beş diyelim. Şu anda evet, sen benden baya baya iyi oldun şu anda. Değil mi Miço?
Evet.
on sekiz. Ha bu yüzde yüz yirmiymiş. Bir petimiz çok güzel.
Niko.
Ama diğer petimiz gerçekten çöp. Evet, bir pet daha geliyor. Bir dandik pete daha hoş geldin diyelim. Hadi bakalım. Oha!
Ne geldi ne? Ne geldi?
Oha! Çok iyi. Miço'ya gelen petin aynısı bana geldi bu sefer. Şu anda on sekiz on sekiz. Mükemmel. Senin petlerine bakabilir miyim? Umarım sana da aynısı gelmez.
Aa, hep çıkıyor ya.
Bir bakabilir miyim senin petlerine? Miço'nun petlerine bakacağım. Benimkiyle aynısı mı? Ona bakacağım öncelikle. Aynıdır büyük ihtimalle. Evet, tamamen birebir aynı petlerimiz. Şu anda inanılmaz derecede. Şimdi artık yeni bir at alma zamanı geldi. Şu beyaz atı bir alalım. Sonra gidelim şu atı alalım. Bir sonraki atta baya güzel, baya havalı atlar var bu arada. Efsane atlar var. Golden Horse üç yüz yirmi K. Bunu başarırız bence. Ama bunun için birazcık Ee, birazcık beklememiz lazım. Oyun gerçekten çok zor. Basit bir oyun değil. Bu zamana kadar oynadığım böyle simülatör oyunları içerisinde en zor olanı olabilir bu arada. Eğer bu videonun devamı gelsin istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Yeni kanalımızda Miço ve Bero ile beraber videolar gelecek. Merak etmeyin. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Aa, yeni atımı gösterebilir miyim öncelikle? Atımı bir göstereyim. Şu beyaz atım. Bak bu beyaz atım, tamam mı? Bir sonraki atımda şöyle bir şey. Nasıl atım, güzel mi? Ne diyor?
Güzel.
Seni diyor hiçbir şey durduramaz diyor. Görüyorsun. Wow! Prenses beni nasıl gaza getiriyor görüyorsun. Nothing can stop you diyor. Hiçbir şey seni durduramaz diyor. Bak geçtik birini. İnanılmaz şeyler yapıyoruz şu anda. Bu kanala Bero'yla ve Miço'yla beraber videolar gelecek. Değil mi?
Evet.
Fırsat buldukça atacağız. Onun için videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Abone olun, like atın. Videoyu beğenin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.